Merhaba, bugünkü hikayemiz yine Mevlana İdris Zengin'den Mutluluk Doktoru. Herkesin bir şeylerden rahatsız olduğu küçük bir şehir vardı ve bu küçük şehirde ilginç bir doktor vardı. Tabelasında şöyle yazıyordu: Mutluluk Doktoru. Doktorun muayenehanesinde iki oda vardı. Bunlardan birisi sokağa bakıyordu. Diğeri ise sürekli kapalı duran arka oda. Arka odanın kapısında kocaman bir kilit vardı. Bu büyük kilidi açacak olan anahtar hep bir zincirle doktorun boynunda asılıydı ve doktorun anahtarı başka birine verdiği hiç görülmemişti. Bir gün şehirdeki adamlardan biri bu doktorun kapısından içeri girerek "Siz gerçekten mutluluk doktoru musunuz?" diye sordu. "Evet" dedi doktor. "Problem nedir?" "Problem sizsiniz" dedi adam. Ama doktorun renginin değiştiğini görünce hemen gülümseyerek şaka şaka dedi. "Benim problemim bu şehirde bir adamla ilgili. Adamı gördükçe sinirleniyorum. Acaba onu görmemem için bana önerebileceğiniz herhangi bir ilaç var mı?" "Ben hiçbir hastam için ilaç kullanmam" dedi doktor. Hasta etrafına göz gezdirdi. Gerçekten de muayenehanesinde ilaçla ilgili herhangi bir nesne yoktu. "Peki ama benim bu problemimi nasıl çözeceksiniz?" "Kaç yaşında olduğunuzu söyleyin ve gerisini bana bırakın. Üç hafta sonra da yine gelin, görüşelim." Anahtar doktorun boynunda asılı duruyordu. Yaşını söyledi ve gerisini doktora bıraktı adam. Aradan üç hafta geçince mutluluk doktorunun kapısını çaldı yeniden. Doktor hastasına baktı ve sordu. "Rahatsızlığınız geçti mi?" "Evet" dedi adam. "Ama nasıl olduğunu anlayabilmiş değilim." "Bu önemli değil" dedi doktor. "Herkesin hayatta anlamadığı bir şey vardır ve bu iyidir." "Öyle olsun" dedi. Adam doktora teşekkür ederek ayrıldı. Gerçekten de artık kendisini mutlu hissediyordu. Çünkü artık gördüğü zaman sinir olduğu adamla ilgili rahatsızlıkları yok olmuştu. Bu nasıl oldu diye bir süre düşündüyse de kısa bir süre sonra işlerine dalarak bu düşüncesinden vazgeçti. Anahtar doktorun boynunda asılı duruyordu. Bir gün doktorun kapısını başka bir adam çaldı. "İyi günler doktor" dedi. "İyi günler" dedi doktor. "Problem nedir?" "Birisi var" dedi adam. "Sesini duydukça sinir oluyorum. Acaba bana önerebileceğiniz herhangi bir ilaç var mı?" "Ben hiçbir hastama ilaç kullanmam" dedi doktor.
Ama bir hafta sonra gelin yeniden görüşelim. Ve adam bir hafta sonra geldiğinde mutluydu. Teşekkür ederim doktor, dedi. Önemli değil, dedi doktor. Herkesin mutlu olmaya hakkı var. Anahtar doktorun boynunda asılı duruyordu. Ve sonra doktorun kapısına kas sesinden, köpek sesinden, otobüs sesinden rahatsız olan adamlar çaldı. Hepsini mutlu etti doktor. İlaç kullanmadan. İlaç kullanmadan tedavi yapıldığını duyan birçok insan doktorun kapısını çaldı. Ve doktor gülümseyerek, sabırla kendisine başvuran bütün hastalarını ilaç kullanmadan tedavi etti. Anahtar boynundan hiç çıkmıyordu doktorun. Parfüm kokularından rahatsız olan birisi vardı. Kuzu sesinden rahatsız olan birisi vardı. Kavak ağaçlarının hışırdamasından, çay karıştıran kaşığın çıkardığı sesten, telefonlardaki bekletme müziklerinden, bet sesli bir şarkıcının sesinden, duvardaki saatin tik taklarından ve daha başka başka şeylerden rahatsız olan adamlar birer birer doktorun kapısını çaldılar. Ve doktor gerçekten de ilaç kullanmadan onların bu rahatsızlığını giderdi. Siren seslerinden, tebeşirin tahtada gezinirken çıkardığı sesten, sigaranın dumanından ve gece bir farenin evde dolaşırken çıkardığı sesten rahatsız olanlar da kapısını çaldı doktorun. Ve onların rahatsızlığını yok etti doktor. İlaç kullanmadan. Ama sonra tuhaf, öyle tuhaf bir şey oldu ki doktor da şaşırdı. Çünkü günün birinde ilk hastası gelerek gördükçe sinirlendiği adamı artık görmediği için yeni ve başka bir sinir dalgasına kapıldığını söyledi. Kolay, dedi doktor. Ve yine ilaç kullanmadan tedavi edeceğini söyleyerek hastasının bir hafta sonra kendisine yeniden gelmesini istedi. Hasta bir hafta sonra doktora geldiğinde çok neşeliydi. Sağ ol doktor, dedi. Görünce sinirlendiğim adamı gördüğümde yeniden sinirlenmeye başladım. Mutluyum. Ne zamandır bunun eksikliğini hissediyordum. Sonra başka bir hastası geldi doktorun. Bu hastası daha önce kuzu sesinden rahatsız olduğu için gelen hastasıydı. Doktor, benim bir ricam olacak, dedi. Buyurun, dedi doktor. Ben kuzu sesini duymadan yaşayamayacağımı anladım. Sizin tedavinizden sonra uzun zamandır kuzu sesi duymadan yaşıyorum. Ama şimdi kuzu sesini duymadığımı anladığım aklıma geldikçe rahatsız oluyorum. Benim için yeni bir ilaç ya da ilaçsızlık önerebilecek misiniz? Kolay, dedi doktor. Bir hafta sonra gel, görüşelim. Ve hasta bir hafta sonra geldiğinde mutluydu. Artık yeniden kuzu sesini duyabiliyordu. Anahtar boynundaydı doktorun.
Sonra kavak ağaçlarının hışırdamasından, çay karıştıran kaşığın çıkardığı sesten, telefonlardaki bekletme müziklerinden, bet sesli bir şarkıcının sesinden, duvardaki saatin tiktaklarından ve daha başka başka şeylerden rahatsız olup da tedavi olan adamlar yeniden doktorun kapısını çaldılar. Ve hepsi de eski rahatsızlıklarını arıyordu. Sonra siren seslerinden, tebeşirin tahtada gezinirken çıkardığı sesten, sigaranın dumanından ve gece bir farenin evde dolaşırken çıkardığı sesten rahatsızken tedavi olan insanlar da geldiler. Onlar da eski rahatsızlıklarını arıyordu. Olmuyor diyordu hastalardan birisi. Gece bir farenin evde dolaşırken çıkardığı sesi duymadan yaşamanın bir anlamı yokmuş meğer. Bir başka eski hasta, şimdi saatin tiktaklarını duymadığı için uyuyamadığını ve bu yüzden sabahları çok kötü kalktığını söylüyordu. Bir başkası sigaranın dumanını özlediğini söylüyor, çare istiyordu. Doktor bütün hastalarını yeniden ve ilaç kullanmadan tedavi etti. Hastaları artık yeniden saatin tiktaklarını, sigaranın dumanını, tebeşirin tahtada gezinirken çıkardığı sesi, siren seslerini ve diğer şeyleri duyabiliyor, hissedebiliyorlardı. Ama bir farkla. Artık bu seslerden, kokulardan, görüntülerden rahatsız olmadan. Anahtar hep aynı yerde. Doktorun boynunda asılı duruyordu. Bir gün doktorun şehirden taşınacağı duyuldu. Doktorun bütün hastaları onu uğurlamak için geldiklerinde hüzünlü bir adam gördüler. Mutluluk doktoru gidiyordu. Oysa onun ilaçsız tedavisine çok alışmışlardı. Herkesle tek tek vedalaşan doktor ilk defa boynundaki anahtarı çıkararak hastalarından birisine verdi ve "Ben şehirden çıktıktan sonra arkadaki odayı açabilirsiniz" dedi. Doktor şehirden ayrılırken havada yüzlerce el vardı onu uğurlayan. Doktoru götüren araba gözden kaybolduğu zaman doktorun eski hastaları elinde arka odanın anahtarı bulunan adama baktılar. Anahtar adamın elindeydi. Muayenehaneye girdiler. İşte arka oda önlerindeydi ve kapalı bir şekilde duruyordu. Birkaç kişi "Açsana" dedi elinde anahtar bulunan adama. Orada gördükleri şeyler eski hastaları şaşkınlık içinde bıraktı. Çünkü kendilerine rahatsızlık veren her şeyden o odada biraz vardı. Kuzu sesi, tik tak, fare tıkırtısı, sigara dumanı, kavak ağacının hışırtısı ve diğer şeylerden.
Doktorun neden ilaç kullanmadığını anlamışlardı. Doktor onlara rahatsızlık veren ne varsa onları tutup bu odaya kapatmış ve üzerini kocaman bir kilitle kapatmış. Ve böylece rahatsızlık veren şeyleri bu arka odada hapsetmişti. Demek böyleydi. Demek bu odada kapalı tutulduğu için fare tıkırtısı ve diğer şeylerden bir süre rahatsız olmamışlardı. Ama demek ki hayatta bir şeylerden rahatsız olmadan da yaşamanın pek anlamı yoktu.